Cem dede bak kuşlara.
Neyine bakacağım ben? Her şeye çare buldular. Şu kuşların heykellere ettiğine bir çare bulamadılar be. Ayıptır ya. Konuşma be. Şuraya bak. Yürü. Bak para var orada, para. At onu cebine. Cem Yılmaz iki bin bir. Ee, askerden yeni dönmüşüm. Herkes peşimde. Reklama çıkarmak istiyorlar. Telsim'i tercih ettim. Neden telsim dersen özel bir nedeni yok. Tamamen duygusal. Zıplama kız baban gibi, başım ağrıyor zaten. Nasıl yapıyor deden?
Tamamen duygusal.
<laughs> Benim reklamlar başlayınca bu telsimin rakipleri bir afalladı tabii. O zamanlar rakipleri var. Şimdiki gibi tek başlarına değiller.